O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Denize 700 metre mesafede 352 metrekare arsa içinde 4+1 ayrı mutfaklı, tam müstakil, havuzlu, bahçeli, otoparklı harika bir villa tanıtmaya geldik sizler arkadaşlar. Hemen ana yola şöyle gördüğünüz gibi 50 metre mesafede, en yakın market hemen karşınızda 60-70 metre mesafede. Sol tarafta zaten benim zamanında yaptığım ikinci projem Kerkenez Doğa Evleri, isme bakın. Gerçekten tabelasını öyle yaptım.
Adıyla nevi şahsına münhasır.
Kerkenez Doğa Evleri diye. Küçükken bana çok zayıftım diye babamlar hep Kerkenez diyordu. Sevgili Kemal Erdenay özellikle benim isim babam. Kerkenez nerede? Kerkenez nerede? Kulakları çınlasın.
Erkancığım hemen fiyat söyleyelim.
17, 16 800. 16 milyon 800 evimizin fiyatı arkadaşlar. Böyle lüks, tam müstakil, geniş, 160 metrekare kullanım alanına sahip bir ev arıyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, gördüğünüz gibi ana giriş kapımız burada, garaj kapımız. Hemen burada 2-3 araçlık, pardon 2 araçlık güzel böyle bir park alanımız var. Şöyle bir bahçe turu yapalım Figen'le. Güzel böyle bahçe çitlerimiz gene kaliteli panjurlardan yapılmış. Gayet hoş. 4'e 9 harika bir havuzumuz var arkadaşlar. Gayet geniş, güzel. Güzel deniz manzaramız var. Çok güzel burada bir kamelya alanı yapılmış. Yerlerimiz 60'a 120 kaymaz seramikler kullanılmış. Dış cepheye uygun. Burada led ışıkları var. Evet, bakın böyle bir kamelyanıza, masa sandalyenizi atın. Barbekünüzü yapın. Burada akşamın keyfini çıkartın.
Tadını, keyfini çıkarın.
Dış cephe ambiyans ışıklarımız var.
Peki,
Mantolaması mevcut. Isı ses yalıtımı. Burada ısı pompası için altyapılar çekilmiş. Klimaların altyapısı gördüğünüz gibi burada. Şurada aslında böyle bir kör cephe gibi bir alan var. Bakın buraya işte klima motorlarını yerleştiriyorsunuz. Buraya ısı pompasını belki böyle hafif de kapatıp bunları gizleyebilirsiniz. Özellikle ısı pompası iyi olur diye düşünüyorum ama o da kışın hava vereceği için bence kapatmayın. Lazım. Evet, bir şey mi söylüyordun Figen'cim?
evet, Kasım'ın sonlarına doğru geliyoruz. Hala kısa kollusun.
Evet, sıcak.
Evet, çünkü Akbük'ün havası çok güzel.
Keyfini çıkartıyoruz. Aynen, bugün 22 derece.
Onu soracaktım.
Bugün gerçi son günlerde bayağı bir yağmur vardı. Bugün hava güzel. Yarın gene 3-5 gün, hatta hafta sonuna kadar yağmur gösteriyor. Şöyle sen sırtını ver oradan içeriye.
Girer girmez.
Sırtını ver dedim ama neyse.
Aa, girer girmez kapıdan.
Sen direkt banyomuz burada güzel. Çok güzel, bakın burada aslında zeminle hep merdiven altı olur ya. Burada harika bir duvardan duvara duşakabinimiz, lavabomuz mevcut. Şöyle biraz şey yaparsam buradaki vestiyer alanını göstereceğim. Burayı böyle ufak bir vestiyer alanı. Hemen bu tarafta bir tane daha var arkadaşlar. Bu merdiven altına da çok güzel böyle bir geniş vestiyer alanı yapılmış. Tavanda da çok güzel böyle ambiyans ışıkları mevcut. Evet, ayrı mutfak sevenler var. Görüyorum yorumlarda. Ayrı mutfak istiyoruz falan filan diyorsunuz. Alın size harika büyüklükte.
Burası sadece mutfak mı?
Tabii tabii, burası sadece mutfak. Bazı evlerde değil mi?
Muhteşem. Budur gerçekten.
Gri tonlar kullanılmış. Gri beyaz. Bakın mikrodalga yeriniz, ankastre fırın, büyük boy buzdolabı, çok güzel böyle bir sürü baharatlık dolaplar. Hemen bu tarafta çimstone tezgahımız, ankastremizin set üstü ocak yeri. Buraya davlumbazı koyuyorsunuz. Çift gözlü böyle granit lavabomuz var. Burada da böyle siyah tonlar kullanılmış ve gayet güzel. Mutfak çok hoş.
Buraya bir masa sandalye, burada da kahvaltı yapılır.
Aynen, buraya şöyle güzel bir kahvaltı masası atabilirsiniz. Ikea'nın böyle dörtlü ahşap mis gibi olur valla. Ev çok güzel arkadaşlar. Fiyat 16.800 dediğimiz gibi pazarlık payımız var. Şu anki güncel fiyatı arkadaşlar burası. Bir önceki ilanlarda görmüş olabilirsiniz, belki daha ucuz falan ya da daha yüksek bilemiyorum ama biz çekime geldiğimizde şu anki güncel fiyatı, yani bugün herhalde belirlendi 16.800 olarak. Tavanlar çok güzel giydirilmiş, böyle bir harika bir dekor var. Güzel bir led ışıklandırma verilmiş. Havuz içleri de amber. Güzel led lambalar, büyük ekran, hemen hemen buraya 70, 65-70 inç güzel böyle bir televizyon, büyük ekran sığar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi televizyon ünitesi de buraya yapılmış. Panjurlarımız şöyle göstereyim. Allah'a bin şükür ya. Biraz önceki yaptığımız çekimde hepsinde böyle basılı bekliyoruz. Böyle işte bas açılsın. Kalorifer petekleri yerleri burada. Klimamızın yeri burada. Gayet güzel arkadaşlar. Evet, şimdi yukarıya çıkalım. Burada tam 40 metrekare harika bir salon alanımız vardı. Evet. Granit mermerler. Merdivenler gayet güzel, geniş olmuş arkadaşlar. Adım takipli. Ben adım attıkça ışıkları yanıyor. Bilmiyorum Figen sen çıkarken oluyor mu?
Evet, gayet geniş merdivenler, çok çok şık.
Değil mi?
Çok şık.
Evet, gel.
Şimdi aşağıda bir tane banyomuz vardı. Burada çamaşır makinamızın konulduğu büyük bir banyomuz mevcut. Girebilirsin Figen'cim. Ben kapıyı kapatacağım. Arkasından duşakabini gösterirsin.
Tabii.
Evet.
Banyo bayağı geniş arkadaşlar bu arada. Erkan yokken hemen söyleyeyim. <laughs> Çok güzel.
Ben yokken geniş mi duruyor?
Evet.
Evet. Bu katta 3 tane yatak odam var. Bu evde ayrıca arkadaşlar iki mutfaklı. Öyle söyleyeyim. Evet, harika bir 18 metrekare banyoyla 21 metrekare kocaman güzel geniş bir ebeveyn banyolu yatak odamız. Sen bana doğru odaklan Figen'cim, ben sana o şeyleri açacağım sonra. Pencerelerimiz bolcana bırakılmış. 2 tane bu tarafta var. Bir tane de burada. Gardıroplarınızı, yataklarınızı, gerçi yatak başlığı karşıya, o led lambaların olduğu yere. Hemen burada da harika lüks bir ebeveyn banyomuz var. Şimdi fiyat 16.800 ama yiğidi öldür hakkını yeme. Adam yapmış arkadaşlar. Harcamış. Değil mi?
Kesinlikle.
Masraf yapmış. Evet. Devam edelim. Şunlar da çok güzel olmuş. Bakın aplikler böyle çerçeve içine konulmuş. Gayet şık. Evet, toplam 3 banyo oldu şu ana kadar. Şimdi burada da bir tane gördüğünüz gibi çift kişilik büyük geniş bir yatak odamız var ve bu yatak odasına ait de güzel bir balkonumuz mevcut. Balkon da gayet güzel, geniş, büyük bir balkon gerçekten. Değil mi? Öyle ufak tefek bir şey değil.
Ve önü açık zeytin bahçelerine bakıyor.
Evet, şimdi ben Kerkenez'i yaptığımda siteyi 4 tane dubleks yaptım arkadaşlar zamanında oraya. Herkes yok önümüz kapanacak, burası kapanacak. Buranın önünde de bir zeytinlik var. Hep ben dedim bakın orayı yapalı nereden baksanız bir 10 yıl oldu. İşte yok yarın bir gün oraya yapılmıyor. Gerçekten inanılmaz çok hisseli bu arsa araziler. İmarlı fakat zeytinlik diye görünüyor. Çok kalabalık böyle hisseli köylüler olunca zaten yarısı kan davalı birbirleriyle. Bunlar böyle meşhurlar. Mal davasına düşünce acayip kavgalar çıkıyor biliyorsunuz. Evet. Onun için bu dünyada malınızı yiyin de gidin. Yemin ediyorum bak, çoluğunuza çocuğunuza bir şey bırakmayın. Rahmetli annem keşke neyi var neyi yok satıp hepsini böyle yiyip gitseydi ya. Allah'tan onu çok isterdim ama maalesef kendisine nasip olmadı. İşte yapmayın, gezin dolaşın ya. Biz çalışıp kazanacağız. Çocuklarınızı yani anneme babama, annesi babası maalesef bir şeyler doğru dürüst bırakamamış. Özellikle babam zaten öksüz büyümüş. Çok garip bir hikayeleri vardır. Evet. Harcayın yani. Bakın çift kişilik gene çok güzel bir yatak odası. Hemen ben de duygusala bağlı. Bir anda Türk filmi.
Evet, hemen konumuzdan çıkalım.
Evet.
Eve odaklanalım.
Yalnız var ya, bir gün eğer Aranızda böyle sinemayla uğraşan varsa yazar. Sinan Çetin gibi böyle gelin babamın hikayesini dinleyin.
Bence kitap olarak da yazılabilir.
Babamın gerçekten öyle bir hikayesi var. Doğumundan bu yaşına kadar Allah uzun ömür versin. 80 yaşında.
Amin.
Gerçekten böyle bir hayat hikayesi, böyle bir yaşanmışlık, böyle bir çocukluk olamaz. Ağzınız açık dinlersiniz. Yani yok artık dersiniz. Of evet yok artık. Gel buraya da şu sarkıt lambayı bir gösterir misin?
Dizi çekilse ay ne kadar abartmış denir öyle bir hikaye.
Aynen aynen. Şöyle bir göster. Tavandan çok güzel aşağıya komple böyle karpuz şeklinde inen harika sarkıt bir lamba var. Geri geri gel. Geri geri gel Figen'cim. Heh, şimdi ben bu kapıyı bir kapatayım. Evet, burada başlı başına bir imparatorluk var. Hazır mısınız? Burada bildiğiniz 1+0 stüdyo bir daire var arkadaşlar. Gömme gardıroplarımız bakın burada mevcut. Hemen burada bir ebeveyn banyomuz var. Şöyle açayım. Toplam 4 banyo oldu arkadaşlar.
Bütün banyolar da bayağı geniş.
İkisi ebeveyn.
Çok küçük değil, çok güzel.
Banyolar gerçekten çok geniş. Şimdi buradaki salonu gösterelim. Bakın burada kocaman bir salon. Şunları bir açalım. Yatak başlığınız burada. Burası hemen hemen bir 55-60 metrekare büyüklüğünde bir 1+0 stüdyo daire. Artık böyle gençler, çocuk çocuk yani burada yeni evliler vallahi burayı kapatın. Harika. Burada şimdi bir terasımız var. Çift teraslı arkadaşlar. Devam et Figen'cim.
Oh.
Evet. Karşıda bakkalda kavga çıktı arkadaşlar. <laughs> Millet birbirine girdi. Peynire gene zam geldi herhalde. Evet, büyük bir teras değil mi?
Ya bu balkondan da evet çok güzel.
Teras çok güzel.
Ben manzarayı orman
Şimdi burada işte bakın önünüz bu tamamen bir zeytinlik, dağ manzarası, doğa manzarası. Harika bir ambiyansı var. Konum müthiş. Yukarıda tamamen gördüğünüz gibi antenlerdi, işte güneş enerjisi vesaire her şey çekilmiş. Tavan yüksekliğimiz de bu arada çatı katındayız ama gerçekten gayet büyük, değil mi?
basık değil. Evet.
Çok yüksek. Evet. Şimdi Figen'cim ben buradan balkona çıkarken sen de buradaki bildiğiniz valla 1+1 dairelerin mutfağından bile büyük bir mutfak var.
Aa, olan mutfak.
Kat kalorifer sistemi burada da çekili.
Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Gayet hoş. Tezgahımızı falan da bir göster şöyle güzel. Altta bolca da dolapları var.
Harika.
Evet. Burada şimdi
Dediğin gibi burası bir ayrı imparatorluk gibi.
aynen. Şimdi burası Gene ikinci terasımız ve deniz manzaralı. Şurada şu güzel böyle bir gömme aslında bir alan var. Burayı kapatıp bir kiler olarak kullanabilirsiniz ama musluk falan da var orada. İşte buraları yıkamak için. Televizyon sistemi antenine kadar, elektrik tesisatlarına kadar burada çekili. Evet, manzaraya bakar mısınız? Önümüzdeki arkadaşlar bakın 10 yıl önce benim yaptığım projemde herkes bana ya Erkan Bey burası kapanacak da bilmem ne de işte doğruyu söylüyoruz. Burası vallahi çözülmeyecek böyle bir acayip bir arsa. 30-40 hisseli zaten yarısı araştırdık biz de. Zamanında acaba alır da inşaat yapar mıyız diye düşündük ama çözülecek gibi değil. Burası böyle. İnşallah da zeytinlik kalır. Müthiş bir zeytinlik gerçekten. Bu yoldan ta yolun öbür sonuna kadar böyle tek parsel büyük bir zeytinlik arkadaşlar. 7-8 dönüm var diye biliyorum. Manzarayı gösterdin mi?
Evet.
Manzara müthiş. Evet, denize 700 metre mesafede çarşıya, pazara, Salıköylü pazarına, Dolmuş Sondra, Soğuk Su plajına, benim ofisime, her yere yürüme mesafesinde arkadaşlar. Bu yoldan zaten çarşıya inerken mecbur benim ofisimin önünden geçip bir çay kahve içeceksiniz. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Türk milli takımımıza da bu akşam başarılar diliyoruz arkadaşlar. Evet, iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar, selamlar.